Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün anneanne, annemle birlikte A V M'ye gideceğim. Onun için saçlarımı tarayacağım. Ve size de bunun videosunu çekmek istedim. Hemen şimdi tarağımı alıp geliyorum. Hoşçakalın. Ve evet arkadaşlar. Şimdi tarağımı getirdim. Tokam. Ve burada güzel koku. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi saçımı tarıyorum. Bakın. Şöyle hemen. Böyle güzelce tarıyorum. Bir dakika. Basma. Evet, şimdi. Güzelce taradım. Evet, çok güzel oldum. Şimdi devam edelim. Burada güzel koku şeyi var şöyle. Güzel kokutuyor. Onu da hemen şu boğazlarıma süreceğim. Gözaltı torbacıkları. <laughs> Çok güzel oldu. Kokumu da tamamladım. Şimdi saçımdan bir daha geçiyorum. Evet, saçlarım hazır. Hemen şimdi bir anne atıp geliyorum. Woohoo, hazırım. Nasıl almışım? Bence çok güzel oldu. Evet. Bu videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.